Bir anda ben hiç fark etmedim. O anda bana saldırdı zaten.
Şanlıurfa'nın Bozova ilçesiyle Karaköprü ilçesinde son yıllarda görülmeye başlayan ve gün geçtikçe sayıları artan domuzlar nedeniyle çiftçiler ve vatandaşlar endişe içinde yaşıyor.
Biz Orman Müdürlüğü'ne müracaatta bulunduk. Bu domuzlar bize zarar veriyor. Biz şu anda ekin ekiyoruz, mısır ekiyoruz. Peşimizde o hayvan hemen gidip çıkarıyor. Veya koçan zaman da büyüdüğü zaman ona hemen gidip yiyor. Orman Müdürlüğü'ne de bildirdim ben.
Karaköprü'ye bağlı Buğdayhöyük köyü ile Bozova'ya bağlı Tatarhöyük köyünde çiftçiler domuzlar nedeniyle tarlalarına gidemiyor.
Bu sefer işçiler işe gidemiyor. Fiskeler değiştirmek için gidiyor, hayvanlar onları kovalıyor. Çok da üreme yapıyor. Her birisi on ile yirmi arasında yavru getiriyor. Biz şu anda mağduruz.
Domuzların ekinlere ve tarlalara verdikleri zararın yanı sıra vatandaşların can güvenliklerinden de endişe ettikleri bölgede her an ortaya çıkabilecek olan ve saldırgan olan yaban domuzları sürü halinde dolaşmaları nedeniyle de korku saçıyor.
Beni vurdu, ayağımı üç yerden kırmış, öldürebilirdi. Bu bizim bölgemizde he, su geldikten sonra çoğaldı. Daha önce o kadar yoktu. Biz görmedik yani. Her şeyi yiyor. Kendi pisliğini yiyor. Çöpleri yiyor. Hem etçildir, hem otçuldur, bir de kazıyor.
Domuz saldırısı sonucu yaralanan Adnan Aktar evindeki tedavisinin bitmesinin ardından köyüne, tarlasına dönmek istiyor. Ancak domuzların toplanmaması onu endişelendiriyor.
Şu an sen tarlaya git, belki yüzlerce kişi şu anda tarlada çalışıyor. E sen sürekli onu takip edemezsin ki. Sürü halinde dolaşıyorlar, tek tek dolaşıyorlar.
Bölgede bulunan Diyarbakır-Adıyaman karayolunda da başıboş dolaşan yaban domuzları birçok kazanın da yaşanmasına neden oluyor.
Bir de orada Diyarbakır Adıyaman yolu var. iki üç tane kaza şu anda olmuş. Hangi saatte geçeceği belli değil. Her an şu gece gidersin o yolda illahi bulursun. Ya bunu bir çarpsan zaten bu çok dayanıklı bir hayvandır. Yani hangi araba çarpsa devrilir.
Köylüler domuzları öldürmeleri halinde ceza alacaklarını biliyorlar. Ancak onlar domuzlara zarar vermek istemediklerini ve onların doğal hayatta yaşamasını istediklerini belirtiyor. Onların istediği tek şey yetkililerin bu duruma bir an önce çözüm üretmeleri.
Ben e, tarlaya gittim, bir ağaçlık bölge vardı. Oraya yanaştım. Bilmiyordum orada olduklarını. Bir anda ben hiç fark etmedim. Yani aramızda bir baktım otuz, yirmi otuz metre kalmış. Herhalde yavrularım vardı. Neyse bilmiyorum. O anda bana saldırdı zaten. Fırsat vermedi. Mesela ağaçlar da vardı. Arkadaşlar, ağaçların arkasından da saklanabilirdim. Hiç bana fırsat vermedi. Anlık üç saniyede vurdu attı. Zaten o anda ben e, çığlığa attım. Yani bağırdım. Kardeşim de bana yakındı. İyi ki gitti. Yani hayvan devam etseydi ve bir daha dönseydi zaten beni öldürürdü. Biz çok zor durumdayız. Bunu devletten bize bir yardım bekliyoruz. Yani bunun bir çaresi bulunması lazım. Çünkü hem ürünümüz gidiyor hem e, can güvenliğimiz yok.